Ona gelip alırım dese taş koyar üstüne, bir şey yapar.
Bir de üstünde şapka da varmış. Şapkası da varmış.
Şimdi her şeyden önce Uludağ iki bin beş yüz kırk üç metre yüksekliğiyle dağcılar tarafından sürekli e, alçak dağlar arasında kabul ediliyor ve küçümseniyor. Aslında Uludağ'ın e, sisli günler sayısı çok fazla. Sisi yaratan da e, şehirdeki havanın yükselerek, e, kirli havanın yükselerek yukarıda sülfit, e, sülfür asiti oluşturuyor ve e, Uludağ'da da sisleri, sisi yaratıyor. Eskiden yetmiş iki gün e, sisli gün sayısı vardı. Şimdi yüz kırk dokuz güne kadar çıktı bu. Yani üç yüz altmış günün işte iki, iki günden bir tanesi sisli diyebilirim. E, bir de kar bazen üç metre, dört metre karlar oluyor. Karlı havalarda da e, tabii patikalar kapanıyor. Karların üzerine e, karlar ağaçları dallarını aşağıya düşürüyor. İzmiz hiçbir şey kalmıyor. Bunları yapabilmek için tabii bilgi beceriye sahip olmanız gerekiyor insanları götürebilmek için. İnsanların giyim kuşamları ona göre olması lazım. Ondan sonra başındaki liderin teknik bilgisinin çok fazla olması lazım ve eğitim düzeyinin de belli düzeyde olması gerekiyor. Bu sorunların, kaybolma sorunlarının yaşanmaması için. Ee, şöyle söyleyebilirim. Her şeyden önce e, İl Koordinasyon Kurulu var valimizin himayesinde. E, toplanıyor bu her kış başı. Oradaki kararları herkesin takip etmesi gerekiyor. Orada izin almaları gerekiyor. Valilikten izin almaları gerekiyor. Jandarmadan izin almaları gerekiyor. Uludağ aynı zamanda bir milli park biliyorsunuz. Milli parklar özel statülerle yönetilen yerler. Onun için milli park görevlerinde de muhakkak kurallara uyulması gereken yerler olarak da ondan sonra oralardan da gerekli izinleri ve uyarıları aldıktan sonra dağa girmeleri gerekiyor bence.
Pusula kullanımı. Eğer Uludağ'da insanları gezdireceksek, bir gruba rehberlik edecekseniz şayet veya alan kılavuzluğu yapacaksanız G P S'inizi yanınızda olacak ve G P S'i en iyi şekilde kullanır durumda bilgi sahibi olmanız gerekiyor. Ondan sonra bir de pusulanızı yanınızda bulunduracaksınız ve yürüyüşe çıkacağınız parkurun önce gidiş ve dönüş açı değerlerini alıp bir deftere kaydetmeniz gerekiyor. Zaman zaman da G P S de kullansanız pusulaya bakarak bunları kontrolünüzü sağlamanız gerekiyor.
Tamam.
Yürüyüşlerde eğer kış günü yürüyüş yapacaksanız en az üç kişi olmanız gerekiyor. Ben tecrübelerimle sabit bu. Neden? Çünkü kara açarken, iz açarken veya kara saplandığınızda bir kişi bir kişiyi kardan çıkartamaz. En az üç kişi olmanız gerekiyor. Bu yürüyüşü yapacakların e, muhakkak e, fiziksel olarak en üst seviyede olmaları gerekiyor. Kıyafetleri kış şartlarına uygun olması gerekiyor. E, ondan sonra e, harita, pusula ve G P S'lerini de onu da söylemiştik zaten, muhakkak yanında bulundurmaları gerekiyor.
Keseceğim, çıkartacağım.
Frequency mode.